Niga...
MiroN geldi.
<clears throat> Nigatron kardeşimiz Türkiye geçtiğine göre MiroN kardeşimiz de Yunanistan geçebilir.
Moro.
Beyler bu oyun Balkan pornosu olacak.
Hayda.
Hayda.
<laughs> Abi. Ee, efendim Muhtar Atakan, öncelikle sizlere bir sorum olacak.
Buyurun.
Öncelik olarak biliyorsunuz vaktinde büyük bir savaştan çıktık. İki tarafta çok yoruldu bu savaşta.
Evet.
Bu tabi sizin zaferinizle sonuçlandı bu savaş. Bizim de biraz utanç kaynağımız oldu ülkemizde.
Evet.
Ancak sizin nasıl bir barışçıl politika izlediğinizi bilmekteyiz. Özellikle işte yurtta sulh, cihanda sulh politikanızı yakından bilmekteyiz.
Evet efendim.
Biz de Yunan hükümeti olarak Balkanlarda barışçıl bir tutum sergilemek istiyoruz. Bunun için kendimize hem en yakın olan hem de en barışçıl ülke olan Türkiye'yi uygun görmekteyiz.
Efendim biz de zaten Balkanlarda bir barış çalışması içine gireceğiz bu gidişle. E, biliyorsunuz dünyanın hali vahim. Bugün güvendiğinizde yarın güven olmayabiliyor. Ben de istiyorum bazen hiç savaş olmasını ama maalesef ki bazı ülkeler çıkarları içinde kan akıtıyorlar. Şimdi efendim dediğim gibi yani dünyada ülkeler çıkarları için savaşır. Fakat her zaman şirketler kazanır. Biz bu yönden değiliz. Biz sulh içinde ülkelerin gelişmesi adına birkaç adım atacağız. Şu anlık düşüncemiz budur. İleride ne olur bilmem.
Sizin düşüncelerinize saygı duyuyoruz ve bu düşünceleri destekliyoruz. Sizlerle aynı yoldan gitmeyi düşünüyoruz. Herhangi bir savaş istemiyoruz sizinle bizim aramızda tekrardan eskileri gibi.
Evet.
Zaten iki devletin de artık bağımsızlığını elde ettiğini düşünüyoruz.
Evet.
Ve bu durumda bir savaşa gerek yok. Önerim diğer ülkeler üzerinden bir politika yürütmektir. Yani diğer Balkan ülkeleriyle bu durumu tartışmaktır. İşte Bulgaristan olur, Romanya olur.
Evet.
<laughs> Abi. Abicim rol yapıyoruz. Instagram açmışsın oradan.
Kanka yengenden geldi. Yengenden bir dakika.
Ne alaka oğlum?
Kanka önemli.
Rol yapıyoruz ya.
Önemli önemli. Heh, Dediğiniz gibi diğer ülkelerden yönetilecek bir politikaya ben de katılıyorum şu anlık.
Evet. Dostluğumuzun nişanesi olarak şimdi sizlerle bir saldırmazlık paktı imzalamak istiyorum öncelikle. Bu Balkan Anlaşması'nı öncelikle kendi aramızda yapalım. Sonrasında diğer devletlere de bu planları sunarız, açıklarız.
İsmet Bey anlaşma, anlaşma imzalaması için gönderiyorum.
Ek olarak Bulgar hükümetiyle Romanya hükümetini davet ediyorum buraya.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Burada iki güzel Balkan ülkesini karşılamaktayız. Bulgaristan Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ağır bir darbe aldı. Büyük borçlar ve ordusu kısıtlandı. Aynı şekilde Türkiye ile birlikte. Fakat Türkiye yapmış olduğu bir savaşla en azından bağımsızlığını elde etti ve çoğu kısıtlamalar ortadan kaldırdı. Fakat Bulgaristan'da maalesef böyle şeyler olmadı.
Maalesef.
Ayrıca ek olarak biz de kaybettiğimiz Anadolu Savaşı'ndan sonra büyük borçlara girdik. Ülkemizin borç krizi var. Bunu kurtarmaya çalışıyoruz. Romanya'da da Birinci Dünya Savaşı biraz sallantılı geçti. Kazanıldı, kaybedildi. Ama Romanya'nın durumu bizler kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Biz de Balkanlarda bir barış politikası sergilemeyi düşünüyoruz. Sizleri de bu politikaya dahil etmek istiyoruz. Sizler de bir Balkan ülkesindesiniz. Burada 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 kuracağımız bir birlik düşmancıl politika izleyen ülkelere savunma duvarı olur.
Şahsım adına mutluluk duyacağımı belirtmek isterim.
Bu İtalya olur mesela. İtalyanlar hala sömürgeci tutum sergilemekte. Almanların da pek gözüktüğünü sanmıyorum.
Barışçıl. Sayın-
Almanların ben çok barışçıl olmayacağını düşünüyorum.
Efendim, Balkan devletleri olarak şu an iki büyük devlete neredeyse sınırım. Biri bildiğiniz gibi Sovyet, diğeri de eğer tahminlerimiz doğru çıkacaksa Avusturya'yı ve diğer batı topraklarını kendine alacak olan Almanya. O yüzden birazcık her ne kadar iyi durumda olsak da bu iyi durumumuz bizim faydamıza değildir. Bunun bilinmesini isterim.
Şu anda dünyada üç tane kutup var. Biz Balkan Paktı olarak bu üç kutupun arasındayız arkadaşlar. Bu kutuplar arasında ya sıkışacağız ya sıyrılıp geçeceğiz.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Çok esnek olmamız lazım.
Efendim, İngiltere dağılmayacak şekilde kontrol edebileceği parçaları isteyecektir. O yüzden evet, bence de Balkanları böyle bir yerde parça parça ama ittifak halinde tutmak şu anlık onun yararına oluyor. Ama Almanya bu konuda ne düşünür onu bilemiyorum. Hele Sovyet'i hiç bilemiyorum.
Yani Almanya'nın bu konuya karışması pek bizi ilgilendirmez.
Efendim, sizi ilgilendirmeyebilir. Ama beni bir kısa süre içerisinde ilgilendireceğini düşünüyorum.
Bana ne amına?
<laughs>
Bana ne?
Bana ne amına koyayım?
Bakalım şey ne oynuyor ya? Oğlum gül var lan şeyin. <laughs> Hayırlı cumalar.
Benimki neymiş lan? Cumhuriyet Halk Partisi'ninki niye terazi amına koyayım? Bize uçağı olan eleman lazım beyler.
Evet bakın onu bir yönlendirelim şimdi. Benim hükümetim daha çok piyade kara olarak.
Benimki, benimki de piyade, tankmak yok, full piyade.
Evet Sayın Bulgaristan siz peki?
Piyade dostum.
Evet herkes piyade. O zaman etten duvar yapıyoruz.
Evet. Başka soru?
Evet.
Çin taktiği.
İsmet. İsmet rakı var mı rakı?
Ya
Rakı balık yapmıyor muyuz ya şimdi?
Beyler savaşı boş verin. İstanbul'da toplan. Boğaz, Boğaz'ın karşısında bir içelim ya. Beyler.
Getirin lan gemileri, sikmişim İtalya'yı.
Harbi oğlum ya. Rakı içeceğiz. Bizim bizim rakılar da iyi ya. Hep bu Türkler bizden çaldı kardeşim ya.
Heavy tank mı iyi oluyor demiştin?
Sen rakının yanında medium tank yap kanka. Boş ver.
Tamam.
Bu saatten sonra bir Allah'ın kulü bana yurtta sulh derse var ya onun.
Abi sen niye sinirlendin ya?
Fransa'yı delik deşik edeceğim anasını satayım. Benim işim Marksistliğim.
Abi hani barıştı? Hani barıştı beyler?
Yok barış.
Yedim.
Barış.
Barış, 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 Hata, Barış Hatay meselesine kadardı. Makasenlerimi giydirdiler bana.
Bana makosenlerimi giydirdiniz.
Oo, benim Balkan devletleri.
Kim geldi ya?
Sovyetler Birliği.
Öncelikle gelen hükümetlere hoş geldiniz diyorum.
Eyvallah eyvallah.
Sovyetler Birliği ve Amerika hükümeti geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz eski Rus topraklarını tekrar kazanmak istiyoruz. Bizim toprak talebimiz Romanya üzerinde.
Reddedildi.
En nihayetinde biz, bizim toprak ne ne?
Devam edin, siz de dinliyoruz.
En nihayetinde bizim topraklarımız üzerinde yaşıyor. Basarabya bölgesinde.
Öncelikle Basarabya bölgesini biz almadık. Kendi bağımsızlıklarını kendilerine ilan ettiler ve bize katılmayı istediler. Bu Amerika'nın ortaya koyduğu determinasyon ilkesine gayet uygundur. O yüzden sizin talebiniz hiçbir şekilde meşru değildir ve ben bir komüniste toprak verecek değilim. Hele hakkım olan toprağı asla.
Yani efendim burada taraflı gibi olmayayım da adamın kendi arka bahçesine bakması gayet normal değil mi?
Arka bahçesi olsaydı orada Sovyetler Birliği bayrağı dalgalanırdı. Pek arka bahçeye benzemiyor ama.
Efendim isterseniz dalgalandırabiliriz.
He, şimdi tehdit ediyorsunuz. Hani barışçıldınız? Şimdi savaşta...
Barışçıl politikamızı da...
Kınıyoruz.
Eylemlerinizde samimi değilsiniz efendim.
Hiç samimi değilsiniz.
Abi kınıyoruz efendim.
Efendim hayır, şimdi toprakları, toprakları hükümetinizden istiyoruz.
Sovyetler Birliği'ni Yunanistan hükümeti olarak
Bize vermiyorlar. Şimdi Rus halk da orada yolsuzluk çekiyor. Biz bu yolsuzluğu engellemek için elbette eğer diplomasiyle sağlanmayacaksa küçük bir operasyon yapabiliriz.
Küçük bir operasyon. Bir de Romanya hükümetini küçümsüyorsunuz. Küçük bir operasyon diyorsunuz he?
Özel askeri operasyon planlıyormuş. Sovyet hükümeti öyle raporlar aldık C I A'den.
Öyle mi?
Efendim K G T'nin raporlarına göre...
E?
Bu kadar.
<laughs> Bu kadar.
Bu kadar.
E? <laughs> Bu kadar.
Bu kadar.
E? Bu kadar.
Sana siz, gizli bilgilerimi size vereceğimi mi sandınız?
Oy!
Oy. Racon.
Evet, Sovyetler Birliği racon dediğinize göre bence topuklarınızı giyip Moskova'ya dönebilirsiniz.
Benim topraklar satılık, Sarelli ekmeği satıyorum.
Biz bu işi diplomasiyle halletmek istiyorduk. Madem böyle zorluk çıkardınız.
Sizin yaptığınız diplomasi diplomasi değildir.
şey
Buna diplomasi denmez. Bizim fikrimiz aynıdır. Bir karış toprak yok. Alman hükümetinin de buradan gitmesini talep ediyorum.
Tamam gidelim. Canım sıkılmış gelmiştim ben buraya sakin sakin.
Sen yalnız bir adamsın. Sus.
Sen yalnız bir adamsın.
Ben ya İzmir'e itiraf çöktü.
Oy.
Kime atadı şeyi?
Oh. Oh salla salla. Bas F ona. Bak. Kocaman yarrak ver. Her yer yarrak.
Basmayın, çok kötü şeyler
Her yer yarrak oluyor.
Evet, keçi keçi Ticareti alayım.
Keçi holding.
Abi koskoca Koç Holding oyuna telif atmış ya, şaka gibi.
Keçi ticaret. God. Abi Merinos yatakları vardı, onlar duruyor mu? Merinos falan. Paşabahçe cam.
O Merinos yataklarını açtık.
Ne?
Şimdi bir de Paşabahçe cam fincan mincan.
Ee, Sayın İnönü savaş açıyorsunuz bakıyorum. Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal'in yolundan gitmiyorsunuz sanırım. Yurtta sulh, cihanda sulh.
Sana ne lan?
Haklısınız, bize karışmak düşmez.
Konu
Yani konu kilit. Konu kilit. İyi roller.
Sana iyi forumlar.
İyi forumlar. Kim osurdu beyler? Kim osurdu? Vallahi duydum. Biri osurdu. Arkada biri osurdu.
Ben ben.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben osururum. Reddet. Alman'a şey attım, ateşe attım, reddet. Amına koydum.
Yalnız ben buradayım.
Bizim işçiler isyan ediyor. Evet abi.
Bulgarya, Bulgarya.
Evet abi.
Bizim işçiler isyan ediyor abi.
Alper bir çılgınlık mı yapsak ya?
Ne gibi? Bir. Ha. Şimdi İtalyanlar Yugoslavya'ya dalacak. Yaklaşık altmış gün sonra savaş olacak.
He, yüz yirmi bir K ama kullanıyorum kanka benim uçakla.
Red Union ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Oğlum İtalya ile Sovyetler? Ne alaka oğlum? Durdur amına koyayım, yarraydık ki.
Oynanıyor final, babalar firar. Yarrak iki yüz milyar.
Ne yapacağız oğlum? <laughs> Nasıl,
Ne oldu lan?
Kanka, kanka, kanka sus ve
nasıl kazanacağız oğlum? İtalya ile Sovyetler birleşti kanka.
Ne?
sus ve sikilmeye devam et.
Ne?
Aga.
Baş, oğlum Osman da gelmiş savaşa Alper.
Osman nereye geliyor?
Baksana yirmi dört adam yirmi dört birlik getirmiş orospu çocuk girmiş savaşa.
Osman'ı sikerim. Nereye giriyor?
Bak Yugoslavya'ya bak, Iberian People's Republic yirmi dört division.
Oğlum İsviçre ne yapmış? Ha siktir. <laughs> İsviçre ne yapmış oğlum? Bak bak.
Çünkü Alman'ı
Harbi porno.
Oha itiyor hala bu arada.
Bayağı da itiyor. Oğlum paket atacak lan. Utanması. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Stuttgart'a girmiş. Olaya bak.
Bak bir yandan da Fransa bak yukarıdan da Fransa saldırdı.
Fransa mı saldırdı acaba Alman mı? Oo paket attılar lan.
Yukarıda da Fransa saldırdı.
Oğlum.
Attı mı?
Attılar aldılar lan. İlerliyorlar oğlum. Münih'e falan girmiş.
Anasını sikti yemin ediyorum.
Oyda. Olaya bak. <laughs> Olaya bak. Yok artık ya.
Paket atıyor, paket atıyor. Bak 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 bak.
O siktir oğlum ya.
Attı, attı.
Atıyor mu?
Attı, attı bir daha attı. Bir daha paket attı bak.
Atmadı da atmadı davet etmedi.
Bir de burada attı.
Mannheim almadı.
Bak bir de burada attı.
Aa aldı lan.
Bak burada attı.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> İki yere paket attı.
Oğlum adam doğudan giriyor doğudan.
Fransa, evet.
Alo. Ulan senin ülke gidiyor lan.
Evet, paket ediyor.
Şş, alo ülke gidiyor.
Ya gitsin, gitsin be yapacak bir şey yok, kaçlar yok.
<laughs> Gitsin.
Bana ne amına koyayım?
Ben dağlara yatacağım kanka. İyi izle şimdi bak bak savunmayı izle. Sana dünyanın en iyi savunmasını çizdim bak. Bu savunma geçilemez. Yıkılması imkansız.
Alman'ı siktiler bile. Almanya buldu bu arada.
<laughs> Oğlum al biz de sikecekler.
Ben zaten ölmüşüm ama bırakayım. Ülkenin yarısı gitti ama.
<laughs> Görüyorsun. Uy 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 Sovyet. Lan ben nasıl kapitül oldum? Ya ben nasıl kapitül oldum? Ya ben nasıl kapitül oldum oğlum? Lan ben dayanıyordum. Lan oğlum alıyorlar lan toprakları.
<laughs>
<laughs> Hayır ya. Oğlum ben ne güzel savaşıyordum lan. Lan daha ben bir karış bile işgal edilmedim oğlum. Savunuyordum ben. Adaları savunuyordum. Sovyetler Birliği'ne karşı. Sikerler.
Sonra gittim. Sonra gittim bütün Suriye'yi dört yılda aldım.
Tipe bak. Tipe bak. Quit. Alt F dört.
Hayır bak, Afrika'ya da yenildi. Süveyş kanalını patlatmak istedim, patlatamadım. Etiyopya alamadı. Kes sesini bana beni dinle. Malta gitti. Kıbrıs gitti.
Kur'an'dan sokayım dedi bir kere. altmış yetmiş tane destroyer batmış. Kanada iki saattir Atlantik'te vuruluyor. Sen neyi başardın da bana laf atıyorsun? Bana bir açıkla. Bana bir açıkla.